Masallar Diyarına hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizi sihirli bir yolculuğa çıkaracağım. Şimdi gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Hayal gücünüzle birlikte Keloğlan'ın masalına doğru yola çıkalım. Keloğlan ve Gül Bahçesinin Sırrı bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarlarda Keloğlan adında bir genç yaşarmış. Annesiyle birlikte küçük bir köyde sade ama mutlu bir hayat sürermiş. Keloğlan'ın saçları yokmuş ama kalbi kocamanmış. Bir sabah annesi hastalanmış. Keloğlan çok üzülmüş. Annesine çorba yapmış, üzerini örtmüş ama annesi yalnızca gülümseyip şöyle demiş: "Evladım, bu hastalık sıradan değil. Ancak mavi gülün kokusuyla iyileşirim." Keloğlan hemen yola çıkmış. Ormandan geçmiş, dereler aşmış. Yol boyunca üç engelle karşılaşmış. İlk olarak aç bir kurt ona rastlamış. "Ne olur bana yiyecek ver," demiş kurt. Keloğlan cebindeki ekmeği paylaşmış. Kurt teşekkür etmiş. "Yardıma ihtiyacın olursa adımı söyle, Alaz." İkinci gün yaşlı bir kadın derenin kenarında bekliyormuş. "Evladım, geçemem bu dereden," demiş. Keloğlan onu sırtına alıp karşıya geçirmiş. Kadın ona parlayan küçük bir taş vermiş. "Karanlıkla karşılaşırsan bu taş seni korur." Üçüncü gün Keloğlan büyük bir dağın tepesine varmış. Kapının önünde bir dev durmuş. "Bilmecemi bilirsen geçebilirsin," demiş. "Ben hep seninleyim ama karanlıkta kaybolurum. Ben neyim?" Keloğlan gülümsemiş. "Gölge." Dev yolu açmış. "Aferin sana Keloğlan." Sonunda Keloğlan gül bahçesine ulaşmış. Bahçede binlerce kırmızı gül, yalnızca bir tane mavi gül varmış. Gülün yanında bir tabela duruyormuş. "Bu gülü ancak kalbi temiz olan koparabilir." Keloğlan yavaşça gülü almış. Bir anda etraf kararmış. Ama cebindeki taşı hatırlamış. Taşı havaya kaldırınca ışık yayılmış ve karanlık dağılmış. Peri ortaya çıkmış. "Kalbin saf, niyetin temiz. Bu gülü hak ettin." Keloğlan köyüne dönmüş. Annesine mavi gülü koklatmış. Annesi gözlerini açmış, iyileşmiş. Köyde herkes sevinmiş. Keloğlan'ın adı cesaretiyle, iyiliğiyle anılmış. Masal burada sona erdi çocuklar. Keloğlan'ın macerası bize şunu öğretti. İyi kalpli olursan en zorlu yollar bile açılır. Eğer bu masalı beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni masallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.